Kestim onu. Attım e.
W'm yok. W'm yok.
Yok mu? Hadi paşam.
Öldü. <laughs>
Hadi. <laughs> Kestik bunu da. <laughs> Tamam abi, güzel. Paşam iki farm daha önemli geldi be. Sattım. Vallahi iki stack daha önemli geldi. Oğlum bana Veigar oynatmayacaktınız. Evet. Kanka bu adam beni dürtmesin ama. Gir vur. Tamam geri. Paşam bu yine şimdi neler yapacağız biz? Hop.
Adamlar iki oldu amına koyayım.
Kanka adamlar iki olur. Oğlum sövme artık, sövme. Paşam vur şunu kafaya. Ben flash atacağım paşam. Vur şuna bak. Hop bariyeri bastım. Enayi. Hop. Tuh, tüh tutmadı. Tuh diyorum bir de. Ak pu.
Puh, kara köpek seni.
Bizim öylemiz güçsüz ya. Bizi güçsüz sandı kanka bunlar. 6 levelde Mokoko El Retoto patates olacak bunlar. Bak Mokoko El Retoto patates.
Allah sikeyim.
Kanka bir kere daha söversen yemin ediyorum evine gelirim ben seni. Tamam mı? Ha, kayıt alıyorum oğlum tabi.
He.
Veigar Ziggs videosu kanalda yok. Veigar Zilim var. Veigar seviliyor oğlum kanalda. En fazla tutan videolar Veigar hep. Şuraya bir totem. Kanka E'mi açtığım zaman başlayabiliriz. Hop. Keşke ikinci E'yi açsaydım hasar çıkmazdı. Helal paşam. Mükemmel. Atacağım ya.
Manam yok.
Keşke baştan söyleydin. Tamam güzel. <laughs> Salak Bart. Giderken yedi enayi. Kanka bir reset alsak aslında daha iyi olabilir. Oo, harbi verdik. Bizim takım bir tık böyle tetten veriyor gibi sanki. Bir tık ama çok değil. İbo? İbo.
Heh geldi.
Niye konuşmuyorsun oğlum?
Telefon çaldı ya.
Okey. Şunu al. Vur. Tüh.
Aldım.
Yapacak bir şey yok. Alamadım. Paşam ben şuraya kontrol totemimi atıyorum.
Benim totemim yok.
Git totemi kes madem. Bak farmı bak. Alarsan aynen kardeşim alarsan.
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı?
Yani paşam biz illaki buluşacağız. Dışarı çıkmıyor olabilirsin.
Oğlum şey alıyorum. Yüküm var amına koyayım.
Hayır, o aldığım farmın görüntüsünü alırım.
Yün almıyorum bilerek.
Ananı sikeyim.
Kanka yine attım e.
Bak ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Ananı sikeyim.
Kaç kaç.
Yok. Rengar geldi, oynar mıyız?
Yani ben hasarımı attım.
Oynarız. Oynarız oynarız.
Oynar oğlumsun, oynarsınız oğlum. Hadi vur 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 vur.
Nerede?
Atla Rengar. Helal. Ona da oğlum.
O
Ona da oğlum. At E'yi Rengar. At E'yi. Bir tane daha E. Vurdunuz, kestiniz. Helal olsun. Ha, istediğim yere totem atmışsın, tamam. Bunlar reset mi alacak? Attım E. Olayı yapamadık sanki kanka. Çık çık çık. Rezil herif çık. Çık.
Mehmet dur bir şey yap amına.
Kanka doş demiyor musun?
Oto. Helal.
Yani o W'dan sonra kanka <laughs> benim mental bozuldu.
Bence Word.
<laughs>
Sadece Max oydu o an.
Yine 5 de vermiş ha. Sen nasıl 6 oldun lan? Evet.
Öyle.
Ulti keyif meselesi. Harbi keyif meselesi. Gerek yok. Flash atmalarını bekliyorum kanka böyle. Çok güzel oluyor. Tam ben ulti atarken flash atmaları var ya. Mükemmel oluyor. Aynısını buna da.
Yok kanka. Eğin atarsan.
2 saniye ver. 2 saniye ver. Oba. Niye hasar yemedi lan bu?
Lan.
Merkür almış kanka. Gay.
Bu gay mi? Saygı nasıl Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Hop.
Hoba.
Plate'leri alalım paşam ya. Hop. Kestim onu. Güzel.
Dur vereyim.
Bu yine devam ederiz biliyor musun? Attım e.
W'm yok. W'm yok.
Yok mu? Hadi paşam.
Öldü. <laughs>
Hadi. <laughs> Kestik bunu da. <laughs> Tamam abi, güzel güzel güzel. Güzel paşam ya. Oğlum Windows'ta etkinleştirin yazısı geldi. Ne alaka? Attım e. Hop. Gel kanka sen be.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben de kanka bilendim buna. Bilendim ben buna.
Buna hiç yapamam ki.
Ah! <laughs> Niye bariyer attım ki? Kaçarım diye düşündüm de kaçamadım ya. Paşam bir kayıt tekrarı izleriz. Yani adam yavaş yavaş da attı ama sen bilirsin yani.
Yapacak bir şey yok kanka. Aha.
Hı hı.
E'yi beklettim paşam ona. Güzel.
Oba.
Nasıl yedi lan öyle?
Vallahi bilmem kanka, bug oldu herhalde. <laughs> Ben de anlamadım. Normalde yememesi lazım.
20 saniye.
Base mi atıyor tekrar?
Geri beni.
<laughs> Geri base atıyor kanka adam. <laughs> Ananı sikeyim ya. Of. Oh, oh. E kanka attım. Çabuk çabuk gel, çabuk gel.
At ulti at ulti at ulti at.
Yok bir saniye.
Yok mu? Gelince at, gelince at, gelince at, gelince at. Evet. <laughs> Oh. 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 Dur şuna şöyle.
Ben niye botta?
Paşam ne bileyim ya. Bunlar bir tık kudurmuş sanki. <laughs> Baksana oğlum 3 bit yapıyorlar. Attım e, attım e, attım e.
Gidiyor.
Kestik mi? Öldü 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 öldü. <laughs> Kanka kaç kaç kaç.
Oğlum o sıkıntı. O orospu çocuğu sıkıntı.
Büyü alayım, büyük önemli. Tamam paşam. <laughs> Devam devam. Devam.
Devam
Tehlikeyi atlattık. Attım e. Hop. Az siktir, benim skill yemedi. Paşam kaç, bu adam bizi sikti.
Kanka. Ultim var mı barda?
Yok. 20 saniye.
Ama reportsun kanka. Hiç koruyamam.
<laughs> Mel tilt kanka.
Aksiyon alacak çocuk.
Mel bayağı tilt kanka.
Kanka çok iyiyiz biz ya.
Oğlum dimdirek oyunu taşıdık kanka, daha ne? Oğlum Seju sen de git artık orman dön ya, Allah Allah.
Aman kodumu.
Yarım saattir middesin ya.
Ne yapıyor?
Hasar da yemiyor bir de.
Ha?
Paşam bende 1700 gold var. Aha kuşlar ne geliyor. Morde dayan oluşum. Dayan oluşum Morde. At bakayım ona bir. At bakayım ona bir. Hop. Oba. Helal. Helal paşam. Helal paşam. Morde siktir git mi de. Çık artık. Allah Allah. Reset al oğlum işte ya. Mid geçsene. Abi şu kaz kafalıları nasıl diamond şey zümrüt yapıyorlar anlamıyorum ya. Kaz kafalı. Kule gold'unu alacak. İt. Paşam benim gölge alev bitince bayağı bir vuracağım. Tek atma noktasına gelirim. Stack stack stack. Kanka bu Sejuani yine burada.
O kanka
Oo. Gel gel mide gel. Barda attım. Hop. 7 teki. Mele de vurdum biraz. Büyük farm önemli. Yatın aşağı. Şuna da. Hop. Mükemmel. Abi Veigar Ziggs güçlü yani. Hala güçlü.
alameti açmadı bir de. Götüne sokacak çünkü.
Alameti götüne sokacak aynen. Açtığı yere bak.
Paşam yere.
Vallahi vadi açtığı yere bak. Evet. Evet. Vallahi tüm kule goldlarını çaldı bu morde bizden ha. Yemin ediyorum tüm kule goldlarını çaldı. Paşam iyi için erken, iyi için erken. Oğlum sen ne yapıyorsun kanka? Çık. Dakika daha 19. Dakika daha 19. Açılmaz oğlum. Baron alamıyoruz, bir şey alamıyoruz. Kanka bende 3K gold var. Ben bir base atayım <laughs> bence.
Kanka şurayı alak mı Ya.
Alalım oğlum. Patlat.
Yok işte. Vurun. Vurun. <laughs> Farmsız.
Bekle. Totem taklidi yapıyorum. Aha barda gir, barda gir. Hop. Tamam. İntikam alındı. Şuna da. Ah. E attı. Kanka Mel'i gör.
Melek geliyor ama.
Mel'i gör. Öldük.
Önüme geç lan.
Sen önüme geç. Ananı sikeyim.
Al.
Sen bir yat aşağı bir ya. Sen bir yat aşağı bir. Oba. Paşam. Asiktir çalamadım ya. Tüh. Rengar 2 kili çaldı. Quadramı çaldı vallahi. Onu öldürsün işte. Gir şuna bakayım akşam bir. Ah be. Paşam seni doğurdu en azından. Seni doğurdu.
Yapamaz mı?
Kanka sıkıntı, akşam sana öldü. Oba.
Bana yardım ya.
Oba. Kanka.
Ha, hala bir de bana deniyor ya.
Seju git aşkım. Gel oğlum. Kanka vuruyorum artık, vur şunlara. Oğlum bu Seju neyin hasarını vuruyor artık, yeter ya.
He?
Ha? Biter mi oyun? Bitebilir. Oğlum 346 stack var kanka. 346. 3.5K'da gold var. Oyun bitmeyecek ama. Bitmez oğlum. Mel falan doğdu. Herkes doğdu. Var mı slow love? Kanka uzaktan senin bunları bir tık dürtmen lazım.
Dürtmeye çalışıyorum da aşağı inmem şu an lazım.
Tamam bitir oyunu ya. Dimdirek kuleye vur. Adamlar tutamaz zaten.
GG. Kanka ben geliyorum.
Tamam.
Sen de girelim. İndirek ol.
Keseyim şunu da. Beğenip abone olmayı unutmayın abi. Mükemmel bir maçtı.